Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bitenler videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır ürün biriktiriyorum. Biten ürünleri atmıyorum, kenara koyuyorum ki hem de size böyle bir fikir olsun, öneri olsun. Video içerisinde daha çok sevdiğim ve sevmediğim ürünlerden de bahsetmiş olacağım aynı zamanda. Yani tekrar alır mıyım bir üründen yoksa bir daha almaz mıyım? Bunlardan da bahsetmiş olacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir sepetin içerisine bitirdiğim ürünleri koydum. Çok fazla yok gibi gözüküyor ama her kategoriden olduğunu, her kategoriden ürün bitirdiğimi düşünüyorum. Çok da fazla böyle dağ gibi bir ürün biriktirmedim. Bu kadar bu kadar biriktirip videoları çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde size bitirdiğim ürünler hakkında bugün yorumlarımı yapacağım. O yüzden elime ilk gelen ürünle başlamak istiyorum. Öncelikle bitirdiğim şampuanlardan bahsedeceğim. Elime şu an şampuan geldi. Bu marka nasıl okunuyor bilmiyorum. Ziyaja mı, Zaja mı? İnanın bilmiyorum nasıl okunduğunu, okunuşunu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Bu markanın şampuanını bitirdim. Bendeki kakaolu şampuan. O yağı içeren bir şampuan. Kokusu inanılmazdı. Ben bunu daha çok kokusu için aldım. Çok güzel bir kakao kokusu var. Yani muhteşemdi. Şimdi şöyle tekrardan elime yine şampuan geldi. Toni & Guy'ın yıpranmış saçlar için olanını kullandım. Bunu açıkçası, bu arada ürünlere bir şey dökülmüş ama ellerim böyle yapış yapış oldu. Bu şampuanı açıkçası merak ettiğim için aldım. Daha önce hiç Toni & Guy'ın bir ürününü, bir şampuanını kullanmamıştım. Bunu da uygun bir fiyatta denk geldiği için alıp kullanmak istedim ama yani benim saçlarıma ekstra bir yumuşaklık sağlamadı. Yani bir wow etkisini göremedim açıkçası. Normal benim için sıradan bir şampuandı. Muhtemelen bir daha da almayacağım ürünler arasına girdi. Buna o fiyat verilmez diye düşünüyorum. Sadece şampuanını kullandım. Belki diğer serisi iyidir ama benim saçıma bir etkisini göremedim açıkçası. Çok da sevilen bir marka. Çok da hani övülen bir marka. Muhtemelen benim saçıma iyi gelmemiştir diye düşünüyorum. Bu benim saçımla alakalı bir durum. Yani ürün çok kötüydü falan diyemem. Tamamen benim saç yapımla alakalı. Yani hangi şampuanı kullanırsam kullanayım ben galiba memnun olmayacağım. Bunu çözemedim bir türlü. O yüzden bu üründen de memnun kalmadım. Saçımın ne istediğini ben de bilmiyorum. Saçım da bilmiyor bence. Sonuç olarak <laughs> bir daha almayacağım şampuanlar arasında bu yerini alıyor.
Şimdi madem böyle saçtan gidiyorum, tekrardan saç için bitirdiğim üründen bahsedeyim. Şöyle koca bir kutu saç maskesi bitirdim arkadaşlar. Okey'in keratin maskesini bitirdim. Yıpranmış ve boyalı saçlar için olanı. Bu inanılmaz güzel bir maske. Daha çok yani maskeden çok ben bunu saç kremi olarak kullanıyorum arkadaşlar. Yani böyle saç maskelerini duşta saç kremi niyetine kullanıyorum ben. O yüzden benim için muazzam bir saç kremiydi diyebilirim saç maskesinden ötürü. Saçlarımı inanılmaz derecede duştan sonra yumuşak yaptı. O kabarıklığını çok güzel aldı. Yani ve 500 ml'lik bir ürün. Ben bunu indirimde yalan olması 70 veya 80 lira gibi bir fiyat almıştım Watsons'tan. Muhtemelen bana bu bir 4 ay gitti arkadaşlar. Ya Ağustos gibi aldım ya da Ekim gibi aldım. Ama Ağustos diye hatırlarım. Çok uzun süre kullandım. Gerçekten çok bereketli bir ürün. Ve ben böyle hani daldırıp böyle avuç avuç almama rağmen çok uzun süre kullandım. O derece bereketli bir ürün. Muhtemelen bundan yine alacağım. Ama bu serisinden değil de başka bir serisine şans vermek istiyorum bu sefer. Bunun tek sevmediğim yanı kokusuydu. Kokusu çok kötü. Yani kokladığınızda böyle bir Hacı Şakir sabunu kokusu veriyor. Ama o koku asla saçta kalmıyor. Yani öyle bir etkisi yok. Sadece böyle kokladığınızda çok kötü bir koku geliyor. Bak hala çok kötü yani. Bir sabun kokusu. Ama saçta kalmaması güzel. Sırf o yüzden kullanabildim. Yani şöyle göstereyim içini de. Rengi yeşil. Dibinde yani artık kalmadı desem yeridir. Yedim, bitirdim. O derece sevdim. Saçlarımda bıraktığı etkiyi çok sevdim. Yani saçlarımı hem yumuşatması hem o kabarıklığını alması. Yani gerçekten güzel bir üründü. Bu zaten keratin serisi. Eğer benim gibi saç yapınız işte kabarık, ince telli, dalgalı vesaire ise buna bakabilirsiniz. Kokusunu gerçekten sevmeyebilirsiniz ama saçta kalmıyor. Öyle söyleyebilirim. Şimdi böyle yine elime bir saç ürünü geldi. Şöyle bir saç yağı bitirdim arkadaşlar. Dabur Amla'nın saç yağı. Bunun rengi gerçekten çok kötü bir renk. Böyle katkı maddesi varmış gibi ama bilmiyorum. Yani bu saç yağını kullandığım andan itibaren sanki saçlarım gerçekten hızlı uzadı gibi. Yani bilmiyorum sadece bunun etkisi mi yoksa yanında kullandığım ürünlerin de etkisi var ama Ben bir tık da buna yormak istiyorum. Yani saçlarım sanki gerçekten hızlı uzattı gibi. O yüzden bundan tekrardan alıp bir gözlemleyeceğim. İkinciyi alacağım. Ve bakalım gerçekten bu işe yarıyor mu? Şu an saçlarım 5 ayda gerçekten çok hızlı bir şekilde uzadı. Ama bunun yanında kullandığım çam terebentini de vardı. Tatlı badem yağı da vardı. Tatlı badem yağının çok uzatma etkisi olduğunu düşünmüyorum. O daha çok böyle yumuşaklık versin diye kullandım ama çam terebentinin de bir etkisi olduğunu düşünebiliyorum. Yani çam terebentini de çok kullanırım ben. Şampuanlarımın içerisine damlatırım. Ama sanki bu da işe yaradı gibi. O yüzden buna tekrardan bir ikinci şansı vereceğim. İkinci şişeyi bunu alacağım. Kullanacağım. Bakalım. Tekrardan saçlarım hızlı 5 ayda falan yani eski boyutuna gelecek mi? Bunu o zaman net bir şey söyleyebileceğim. Eğer içinizde bunu kullanıp gerçekten bunun etkisini görenler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de ona göre aa evet ya tamam bu ürün işe yarıyor diyebilirim o zaman. Şöyle bir duş jeli bitirdim arkadaşlar. Ben duş jeli kullanmayı çok seviyorum. Ama kokularından ötürü duş jeli kullanmayı çok seviyorum. Yani bıraktığı etkisinden vesaire değil, sadece bıraktığı koku etkisinden dolayı. Bu da yine koku olarak aşırı derecede sevdiğim bir duş jeli oldu. Bunu Watsons'tan almıştım. Ben 43 lira gibi bir indirimde fiyat almıştım. Nasıl biliyor musunuz, böyle sütlü kavun zaten. Küçükken böyle yediğim bir şöyle küçük bir kapta jelibonlar, jeller vardı. Yediğim o kavunlu jelin tadına benziyor. Yani kokusu ona benziyor bunun kokusu. Çok sevdim o yüzden bunu. Tabii bazı duş jelleri duştan çıktığınız anda koku etkisi geçiyor gidiyor. Bu bir tık daha uzun süre duruyor. Tabii bir sonraki güne gitmiyor da bu yine güzeldi yani. Böyle hafif bir kremsi yapısı da var. Güzeldi yani, cildimi kurutmadı. Kokusu çok güzeldi. Eğer süt, kavun bu tarz kokuları seviyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Bunun yine bir sürü çeşidi vardı. Onlara da bakabilirsiniz. Muhtemelen ben yine indirimde görürsem bundan alacağım. Cilt bakım ürünlerine geçiyoruz artık. <laughs> Kategori ayırmadım ama elime onlar geliyor. Şöyle öncelikle Maruderm'den bahsetmek istiyorum. Maruderm'in bitirdiğim galiba ikinci şişesi bu. Üçüncü şişesini açtım zaten, kullanıyorum. Bu yağlı ve normal ciltler olan için, normal ve yağlı ciltler için olan yüz temizleme jeli. 400 ml'lik bir ürün. Bayağı da bereketli bir ürün. Çok uzun süre kullandım. Cildimi hiç irrite etmedi. Aşırı derecede kurutmadı.
Çok nazik bir şekilde temizleme yaptı. Çift aşamalı temizliğimde zaten kullanıyorum ben. Cildimi her zaman çift aşamalı temizlik yapıyorum. O zamanlarda kullandım. Yine dediğim gibi bu bitti. Üçüncüsünü açtım, kullanıyorum. Üçüncüsünü de indirimde almıştım. O zaman yani yarısına geldi. Bitmek üzere hatta, o derece severek kullanıyorum diyebilirim. Yine biterse indirimde görürsem mutlaka alacağım ürünlerden oldu. Çünkü cildimi dediğim gibi irrite etmiyor. Bir hassasiyet yaratmıyor. Güzel temizliyor. Nazik bir temizleyici benim için. O yüzden sizin de cildiniz eğer yağlı, karma, akneye meyilliyse bu ürüne bakabilirsiniz diyebilirim. Ben severek kullanıyorum Maruderm'in bu yüz yıkama jelini. Bitirdiğim bir de yağ bazlı temizleyici var. O da bu Likape'nin yağ bazlı temizleyicisi. Sanırım bu bitirdiğim ikinci şişem. Güzel bir yağ bazlı temizleyicisi. Gözlerimi bir tık yakıyor arkadaşlar. Ama çok fazla değil. Keşke diğer bitirdiğim yağ bazlı temizleyicileri de gösterebilseydim. Bundan önce Kozmet'i kullandım. Şu an Maruderm'i kullanıyorum. Kozmet'ten 2-3 şişe bitirdim. Kozmet en favori yağ bazlı temizleyicim. Gerçekten cildimi asla kurutmadan, irrite etmeden, hassaslaştırmadan mükemmel derecede temizleyen bir yağ bazlı temizleyici. Bu da yine sevdiğim Likape'nin yağ bazlı temizleyicisi. Bunu indirim dönemlerinde falan yakalayıp alıyorum. Şimdi Maruderm alıp denediğim için Likape'yi tekrardan almadım. Eğer bir başka arayışlara girmezsem, indirimde görürsem yine Likape'yi alırım. Ama Maruderm'i de alabilirim. Çünkü Maruderm'den de memnun kaldım. O tam bitmediği için onu şu an buraya eklemedim ama küçük bir spoiler olsun onunla ilgili. Güneş kremi var arkadaşlar. Keşke <laughs> yine aynı şeyi söyleyeceğim. Daha önce bitirdiğim farklı markaların da güneş kremleri olmuştu ama bitenler videosunu böyle artık yeni çekmeye karar verdiğim için sıfırdan başlıyor gibiyiz. <laughs> Şöyle iki tane güneş kremi bitirdim arkadaşlar. Yine Likape'nin bir ürünü. Likape'nin bu güneş kremini çok beğendim. İçin güneş kremi bulmak, yani cildime göre bir güneş kremi bulmak çok zor. Bulduğumda da irrite etmemesini istiyorum. Yani inanılmaz veli nimet oluyor gerçekten bulduğumda. Bu da onlardan bir tanesiydi. Yapısı incecik. Asla yüzümde ağırlık yapmadı. Asla irrite etmedi. Bütün içerisinde aloe vera özü de var. 50 SPF'lik bir ürün bu arada. UVA ve UVB korumalı bir güneş kremi.
Yani eğer bir güneş kremi ihtiyacınız varsa, cildiniz yağlıysa, sivilceye meyilliyse bu ürüne bakabilirsiniz. Ama eğer aloe vera falan hani böyle alerjiniz varsa o zaman bu ürüne bakmayın derim. Yine Likapet'e bu güneş kremi de indirim dönemlerinde güzel fiyata düşüyor. Buna bakabilirsiniz. Bitirdiğim bir diğer güneş kremi ise bu Pure Solution'ın güneş kremi. Yine 50 SPF içeren bir güneş kremi. Yine dediğim gibi yağlı ciltlere yönelik bir güneş kremi. Benim cildimi irrite etmeyen bir güneş kremi oldu. Bundan da gerçekten çok memnun kaldım. Ama bu bir tık Likape'ye göre daha yoğun bir güneş kremiydi. Yani dağıtırken hafif bir beyazlık bırakıyor ciltte ama güzelce yedirirseniz o da bir süre sonra gidiyor yani. Tamamen öyle kalmıyor. O yüzden bundan da çok memnun kaldım. Aşırı mat bir güneş kremi diyemem ama yine yağlı ciltlerin seveceği bir güneş kremi diyebilirim bundan da. Muhtemelen bundan da bir tekrar alabilirim diye düşünüyorum. Eğer güzel bir indirimde yakalarsam. Hazır şu an cilt bakımından gidiyoruz. Cilt bakımından devam edelim. Şöyle Love It'in bitirdiğim, ay bu ürünlere ne dökülmüş böyle. Bir ıslak. Love It'in niacinamide serumunu bitirdim arkadaşlar. Bu benim sevdiğim bir niacinamide serumu oldu açıkçası. Niacinamide benim cildime çok iyi geliyor. Yani yağlı ve akneye meyilli bir cildim olduğu için gerçekten niacinamide içeriği benim sivilceli cildimde gerçekten çok işe yarayan bir içerik türü. O yüzden mümkün olduğunca tekrardan ve tekrardan niacinamide serumu almaya özen gösteriyorum. Gerçekten güzel bir niacinamide serumu bulduğumda da cildim için veli nimet oluyor. Love It de onlardan bir tanesi oldu. Yine uygun fiyata bakabileceğiniz temiz içerikli bir niacinamide serumu. Gerçekten bende hiçbir işe yaramadığını gördüğüm bir ürünü göstereceğim. Bu ürünü bitiremedim arkadaşlar ama artık çöpe atacağım için buna bu videoda yer vermek istedim. O da Revolution'ın bu salisilik asitli sivilce kurutucusu mu diyeyim, solüsyonu. Bunu gerçekten çok övüldüğü için ve çok memnun kalan kişi olduğu için alıp denemek istedim. Özellikle benim sevdiğim işte YouTuber, influencer kişiler var. Gerçekten böyle içeriklerine güvendiğim, içerik konusunda iyi araştırmalar yapan kişiler var. Onlardan gördüğüm kadar alıp denemek istedim. Ama ben bu ürünün gerçekten hiçbir faydasını görmedim arkadaşlar. Hiçbir etkisini görmedim. Yani sivilceli yere böyle kulak çubuğunu daldırıp uyguluyorum ve bir gece öyle yatıyorum. Ama kalktığımda yani benim asla sivilcem sönmemiş oluyor. Tam tersi sivilce tekrardan böyle iyice baş vermiş oluyor. Olması gereken o mu yoksa Bilmiyorum, abartıldığı kadar, övüldüğü kadar iyi bir ürün değil mi? Gerçekten çözemediğim bir ürün oldu. Bana yani bunu kullananlarınız varsa aşağıya yorum olarak belirtmenizi çok isterim. Bende mi sorun, sıkıntı, yoksa bu ürün mü o kadar iyi değil? Gerçekten anlayamadım, anlam veremedim. Yani üzülerek bu koca şişeyi çöpe atmak zorundayım. Çünkü gerçekten hiçbir işe yaramıyor bende. Üzülüyorum yani, öylece duruyor, zaten bozulacak bir süre sonra. Anlam veremedim. Halbuki Revolution'ın kullandığım cilt bakım ürünlerinden de memnun kalan biriyim. Sadece bu ürünü bilmiyorum ya, anlaşamadık bununla. <laughs> Çözemedim. Cilt bakım ürünümüz var. O da geçenlerde aldığım bu kil maskesi. Ben böyle tüpünü alacaktım aslında. Sonra dedim ki böyle kağıt şeklinde görünce bunu al bir dene, belki cildini irite eder falan filan dedim. Kendi kendime bir konuşma yaptım. Daha sonrasında bu şekilde aldım, kullandım. Ama güzeldi. Cildimi irite etmedi. Güzel bir kil maskesiydi. İçerisinin sade oluşunu çok sevdim. Yani kil mineralleri, su, salisilik asit ve kahve ekstratı var içerisinde. Basit bir içerikli kil maskesi. Çok yani güzeldi. Tabii gözeneklerimi temizliyor mu ondan emin değilim ama bir uygun fiyatlı bir kil maskesi arayışınız varsa bu markanın kil maskelerine bakabilirsiniz. Zaten Claderm'in galiba yan markası mı, alt markası mı, öyle bir şey. Çünkü arkasında Claderm yazıyor. Zaten paketleme olarak da yine Claderm'e benziyor. Bunun tüp şeklinde olanını mutlaka alacağım. O da yine uygun fiyattaydı. Bu da yine indirimde uygun fiyata düşüyor. Buna bir bakabilirsiniz. Sondayız. 2023 bitmeden galiba benim uzun vadede bitirdiğim ilk maskaraları saymazsak genel olarak ürünler bunlar oldu arkadaşlar makyaja dair. Öncelikle maskaradan bahsetmek istiyorum. Maybelline'in bu Sky High maskarasından çok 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 memnun kaldım. Ben genel olarak suya dayanıklı maskaralar kullanıyorum. Çünkü kirpiklerim kısa ve dümdüz bakıyor. O yüzden kirpik kıvırıcı kullandığımda suya dayanıklı maskaranın etkisini çok iyi görüyorum. Özellikle Maybelline ve L'Oreal maskaraları bu işi çok iyi yapıyor. Kıvırdığım anda üzerine suya dayanıklı maskara uyguluyorum ve asla gün içerisinde düşme yapmıyor. Bazı uygun fiyatlı suya dayanıklı maskaralar mesela bu etkiyi veremiyor. Çünkü gün içerisinde kirpiklerim tekrardan düşmüş oluyor. Yani suya dayanıklı maskara kullanmama rağmen. Ama Maybelline'in hiçbir maskarasında bu sıkıntıyı, bu sorunu yaşamadım. Bu maskara da yine sevdiğim bir maskara oldu. Fırçası plastik uçlu bir fırça. Yine ince ama sevdiğim, ben normalde kıl uçlu fırçaları seviyorum ama plastik uçlu fırça olarak bunu çok sevdim.
Çok memnun kaldım. İndirimli fiyatı bile bana yüksek geliyor. Keşke bu kadar <laughs> yüksek olmasa. Yani tekrar almak istediğim maskaralardan bir tanesi. Daha sonra arkadaşlar bir kaş ürünü bitirdim. Hayatımda galiba bitirdiğim ilk kaş ürünü bu diyebilirim. Light markasının bu mikro pencil'ı. Şöyle ucunu göstereyim, bu kadar kaldı artık içerisinde. Şöyle çift taraflı, bir tarafında tarama fırçası var, diğer ucu da bu şekilde. Mikro pencil'ları ben kullanmayı çok sevdim arkadaşlar. Böyle istediğiniz miktarda yavaş yavaş uygulama yapabiliyorsunuz. Yine bu Light markasının da kaş kalemini ben çok severek kullandım. Uygun fiyatlı bir kaş kalemi. Eğer kaş kalemi arayışınız varsa kesinlikle buna bakabilirsiniz diyebilirim. Ben muhtemelen şu elimdeki bitince bundan yine alırım diye düşünüyorum. Deneme Boy Note'un BB kremini bitirdim. Bu çok memnun kaldım. Çok severek kullandığım bir BB krem oldu. Gerçekten Note'un ürünlerini çok seviyorum. Şimdi şu an bende kapatıcısı var. Kapatıcısından da çok memnunum. Daha önce de kullanmıştım Note'un kapatıcısını. Ama BB kremini ilk defa kullandım. Bu gerçekten incecik bir yapıda bir BB krem. Cildimde asla ağırlık yapmadı. Çok güzel bir şekilde orta kapatıcılık verdi BB krem olmasına rağmen. Muhteşem bir BB kremdi. Bunun büyük boyunu mutlaka alıp makyaj koleksiyonuma ekleyeceğim arkadaşlar. Bu da yine severek kullandığım bir üründü. Evet. 2023 bitmeden benim bitirdiğim ürünlerim bunlardı. Bu şekildeydi. Dediğim gibi halihazırda hala bitmek üzere olan ürünlerim elbette ki var. Ama çok da videoyu bekletmek istemedim. Çok da ürünleri böyle yığmak istemedim. Bazıları hariç tekrar alır mıyım? Dediğim gibi yeni ürünler denemeyi ve indirimde yakalamayı seviyorum. O yüzden farklı arayışlara her zaman giriyorum. Ama farklı bir arayış bulamadığımda bu ürünlere tekrar geri dönüyorum. Zaten tekrar bitenler videomda görebilirsiniz her an bunlardan bir tanesini. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok öpüyorum. Hoşça kalın.